Fark bu. Ee, büyük olan verniklenmiş hali ve inanın aynı armut. Yani e, e, bununla ikisinin arasında hiçbir fark yok. Ki zaten verniklendiğinde siz de göreceksiniz. Çok güzel bir doğal ahşap görünümü veriyor ve bu e, tik yağı veyahut e, diğer yağlarla hiçbir işlem yapılmadan ki hali. E, çok güzel bir renk alıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi artık pompası ve diğer parçaları ilave edilecek. Evet, yine kendi çalışmamıza dönelim. Bursa'daki arkadaşımızın e, dükkanında çok e, değişik ağaçlar var. E, Mehmet Marangoz e, adıyla ticaret hayatını yürüten Özgür kardeşimin dükkanında. E, dediğim gibi çok kaliteli ve çok değişik e, ağaçlar mevcut. E, ilgilenen olursa e, web sayfamda adresi mevcuttur. Oradan e, alıp irtibata geçebilirsiniz. E, hazırlıyor, e, çıtalar olarak e, yolluyor. Ama dediğim gibi ithal ağaçlar maalesef biraz e, pahalı oluyor. Doğal olarak pahalı oluyor. E, çünkü onların da yapabileceği bir şey yok.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Futbol Federasyonu'ndan kritik hamle. Kıbrıs Futbol Federasyonu Sporta birleşmek için başvuru yaptı.
Kıbrıs Türk Futbol Federasyonu Başkanı Hasan Sertoğlu, T O F nezdinde FIFA üyeliğine ilişkin yaptıkları başvuru hakkında basın toplantısı düzenledi. Sertoğlu, FIFA Genel Kurulu'na süreç hakkında bilgi isteyen mektubuna yanıt olarak bilgi vermek yaptıklarını açıkladı. Kıbrıs Türk Futbol Federasyonu'nun K T F, FIFA ve U E F prensipleri çerçevesinde yeniden düzenlemek ve uyumlaştırmak için çalışma başlattıklarını söyleyen Sertoğlu, yeni düzenlemeleri en kısa sürede genel kurula sunacaklarını Bu bin dokuz yüz otuz dörtte Kıbrıs Müzik Yetkilileri kulüpler ve oyuncuların aktif rolü ve katılımıyla kurulan K O P'taki yerimizin tüm haklarımız ve sorumluluklarımızla yeniden almamız yönündeki Haziran iki bin on dört tarihli, Haziran iki bin on dört tarihli yani
Tabii genelde kökenleri ahşapların e, geliş yerleri büyük çoğunlukla Amazon bölgesi, e, bir kısmı Afrika. İnsan üzülüyor ama e, dediğim gibi yani
Ve futbolun kamu egemenliği altına girecek gerekçesiyle çerçevelerine hedefiydi. Son olarak Spor Bakanı Serdar
çünkü oradaki ağaçlar sadece bu işler için kesiliyor. Hayvanlar e, biliyorsunuz piyanolarda tuşlar fil dişi olmazsa olmazmış. E, geçenlerdeki bir şeyde onu söylediler. Çok üzüldüm. E, fil dişi olması gerekiyormuş. Fil dişi olduğu zaman ne oluyor? O hayvanları öldürüyorlar. Yani e, sadece bir piyanonun tuşu fil dişi olacak diye koskoca bir filin e, öldürülmesine sebep oluyor. İşte biliyorsunuz fok balıklarının yavrularının beyaz kürkü nedeniyle e, o, ya, o yavrucağızlar e, öldürülüyor. E, bunların hepsi aslında benim içimi acıtan şeyler ama elimizden de bir şey gelmiyor. Yapabileceğimiz bir şey yok çünkü.
Yönetim Kurulu üyesi Vural Akıcı,
Üzülmekten başka.
yedi bin altı yüz doksan dokuz avroluk bir ilave bir rakam daha ödeyeceklerini söyledi. Akıcı, burada Galatasaray
Ondan sonra da hanımlar o kürkü giyip
kasa gitme şansı olsa da
dolaşıyorlar hayvanların kanı üzerinden.
neredeyse herkes kayıp gözüyle baktı, beş milyon avroluk meblağın önümüzden çıkmayacak dedi.
Samsun'da düzenlenen Judo Grand Prix'si sona erdi. Milliler dev organizasyonu bir gümüş bir bronz madalyayla tamamladı.
Samsun Grand Prix'si yetmiş ülkeden beş yüz seksen sporcunun katılımıyla gerçekleşti. Erkekler yetmiş üç kiloda milli judocu Hasan Vanlıoğlu gümüş madalyanın sahibi oldu. Geçen sene aynı organizasyonda bronz madalya kazanan Vanlıoğlu böylece çıtayı bir basamak daha yükseltti. Kadınlar kırk sekiz kiloda ise Dilara Lokman Hekim olimpiyat şampiyonu Brezilyalı Sara Menezes'i yenerek bronz madalya kazandı. Judo milli takımı Azerbaycan'da düzenlenecek Avrupa Oyunları öncesi madalya oldu.
Türkiye Enduro Şampiyonası birinci ayak serisi tamamlandı. Muğla'nın Fethiye ilçesindeki organizasyonda yüz altmış sporcu mücadele etti. yetmiş kilometrelik yarışta motosikletçileri doğal engellerde çamur yolcu oldu.
Kimi zaman top ve engelleri aştılar. Kimi zaman motorlarıyla suya girdiler.
Ut yapan bir arkadaşım vardı. O anlatmıştı. E, utta bir bu udun e, sap kısmında abanoz ağacı kullanılıyormuş. E, abanoz ağacının da işlenmemiş halinde yurt dışına çıkması e, yasakmış ama ona rağmen abanoz ağacını buluyordu. E, rengi simsiyah. Özellikle o, o rengi e, istiyor arkadaş. Tabii tamamen kaçak bu. Yani bu bunlar kaçak yollarla gelen e, ahşaplar. Yani suya attığınızda batıyor. Yani o kadar ağırdı bir ağaç. Fakat dediğim gibi kaçak olarak ülkemize sokuyorlar. Yani daha doğrusu o ülkeden de çıkıyor. Nereden geliyor bilmiyorum ama.
Devam ediyor. Tek kadınlarda Serena Williams, tek erkeklerde ise Andy Murray turu atlamayı başardı. Rafael Nadal ise elenmekten kurtulamadı.
Evet. Şimdi e, şey kalıbımızı alacağım. E, kenar kalıbımızı alacağım. E, ona göre paraçol takacağımız yerin bölümünü işaretleyeceğim. Şimdi birazcık e, küçültmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi
Karşılaştığı vatandaşı Fernando Verdasco'ya ve turnuvadan elendi. Büyük Britanyalı Andy Murray ise Kolombiyalı
evet. Şimdi şuradan bir önce işaretimi koyayım.
Bu yıl onuncusu düzenlenen Varşova Yarım Maratonu'na yine Afrikalı atletler on üç bin sporcunun katıldığı zorlu yarışı erkeklerde Kenya'da Amos Kiprop, kadınlarda ise Etiyopya'dan Amane kazandı.
Sonra tıraşlayacağımız bölümleri işaretleyeceğiz.
Onuncusu düzenlenen Varşova Yarım Maratonu'na Polonyalılar büyük ilgi gösterdi.
Bu sancak tarafı.
Konya Sigo Köprüsü'nden başlayan yarış,
Evet. Daha sonra çevirip iskele tarafında da aynı işlemi uygulayacağım. Bu da iskele tarafımız. Önce
Etiyopya'dan Amane Beriso sona ulaştı.
N B A'de heyecanın devam ediyor. Batı Konferansı takımlarından Phoenix Suns, Oklahoma City Thunder'ı konuk etti. Enes Kanter'le Oklahoma Mücadeleyi yüz dokuz doksan yedi kazandı.
Phoenix Suns Air Raid Center'da Oklahoma City Thunder'ı konuk etti. Mücadeleye ev sahibi ekip ilk periyodu otuz beş yirmi dört önde geçti. Karşılıklı basketlerle geçen ikinci periyotta da skor dengesi değişmedi. Phoenix soyunma odasına altmış iki elli dört üstün gitti. Ev sahibi ekip ikinci yarıda oyunun kontrolünü kaybetti. Farkı üç sayıya indiren Oklahoma final periyoduna yetmiş iki yetmiş altı geride girdi. Ancak son periyotta hücumda etkili bir performans sergileyen konuk ekip baştan beri geride olduğu
Evet, işaretimiz de tamam. Ee, şimdi bunun e, tutkallarının da net kuruması, çünkü artık bunları maket bıçağından parçalayacağız. Ee, içimizin e, iç bölümün kaplaması e, bitti tamamen. Şimdi e, yapabileceğim şeyi göstereyim size. Evet, kaba bir kesim e, yapacağım şimdi. Bunu görebiliyor musunuz? Evet, görünüyor.
Minnesota Timberwolves seksen sekiz.
Tamamen kaba yaptığım bir kesim. Ee, arkadan da
Lig seksen altı. Kanal Demir
yapacağız aynı işlemi.
double double yaptı. Boston Celtics yüz altı, Los Angeles Clippers yüz on dokuz. Miami Heat
Yapıştırdığınız parçaların işte buradaki gibi tutmamış. Hemen onu
seksen dokuz, Indiana Pacers yüz dört, Dallas Mavericks doksan dokuz.
Çin'in Şangay kentinde düzenlenen iki bin on beş Dünya Bisiklet Şampiyonası dün yapılan galayla tamamlandı.
yapıştırıp kurumasını bekleyeyim. Onun için şu tarafa dönüyorum.
Şampiyonada erkeklerde bayanlarda ise
Şimdi yine bu taraftan gidiyorum. Zaten size e, sınırını kendisi hemen hemen e, söyleyecektir. Ondan daha ileriye gidemeyeceğinizi.
Yok
Buradan da yine gidiyorum. Gördüğünüz gibi e, kenarına çok yanaşmıyorum. Ki biraz da zımparayla e, düzeltebileceğim bir e, miktar bırakıyorum kenarından. E, şimdi yine devam ediyorum. Evet, buraya da geldim. Aynı işlemi bu tarafta da yapıyorum.
Evet. Şimdi bundan sonrasını hem zımpara e, ve de e, şeylerle e, E yardımıyla bu bölümü tam temizleyeceğiz. Ondan sonra e, diğer e, bölümlerine, çünkü burada e, paraçolumuz için yer hazırlayacağız. Yukarıdan aşağıya doğru sıfırlama indirmesini yapacağız şu bölümü. Ben bir tarafını indireyim. Görünüyor mu? Evet. Hemen hemen bu güverte hizasına kadar inecek. Daha sonra yukarıdan e, şeyi de indireceğiz. Bunu da yine zımparayla yapacağız. Gördüğünüz gibi yalnız takamızın e, şey formu hemen hemen oluşuyor. Şimdi bu bölümün de temizliğini yaptıktan sonra daha da düzgün bir şekle girecek. Ee, inşallah yarın e, bu bölümden e, sonrasını birlikte, tabii ben önce bir miktarını hazırlıyorum. Çünkü e, videoların çok uzun sürmesi de e, sizleri sıkabilir belki. O nedenle ben bir miktarını yapıyorum ama işlemlerini birlikte yapmaya gayret ediyorum. Çünkü bu bölümlerin bir tarafını yaparsam yarı yarıya zamanımız e, bize kalmış oluyor. Onun için hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah e, sizlere de faydalı olmuştur.